Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber. Bugün arkadaşlar yanımda kuzenim var, Yavuz. Yavuz ne haber?
İyiyim.
<laughs> Şimdi arkadaşlar yanımda Yavuz var. Benim M4A1'im değil. Arkadaşımın M4A1. Benim hesabım banlandığı için kendi M4A1'im olmuyor. Ben arkadaşımın M4A1'ini yapacağız. Böyle işte desenlerini seçtireceğim. O zaman videoya başlayalım. Yavuz kanala ne yapsınlar? Neyse başı. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de videoyu da beğenmeyi unutmayın. Şimdi Yavuz desenlere bak. Burada böyle bir sürü desen var, tamam mı?
Şu mavilere bakmayayım.
Bak onlara da bak. İstediğine bak.
Geri gel. Bak şu.
Tamam. Sultan desen.
Sonra şu.
Üst eklenti hangisi? Tamam. Ön eklenti hangisi?
Şu.
Tamam. Alt eklenti hangisi? Şu dördünden. O yok bizde.
Şu.
Ha, tamam. Spectre kırmızı dedim. Bunlardan seç böyle. Daha da gidiyor bu.
Yani şu direkt Türk, Türk, Türk.
Daha da gidiyor ama.
Ha, o zaman o.
Hangisi?
Bu değil, gel. Ha, bu.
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 Tamam. Osmanlı 2'yi seç. Çıkartma, seç bunlardan. Beşinden bir tanesini seç. Tamam.
Hayır, bu.
O mu? Emin misin?
Evet, o.
Tamam. Arkadaşlar Yavuz böyle bir M4A1 yaptı. Bence güzel. Çok kötü değil. Çok iyi de değil ama. Hani şu kadar, şunun kadar iyi olmasa da yine de iyidir. O zaman oyunda görüşürüz. Şimdi oyuna geldim. Yavuz'un M4A1 böyle bir hoş, ne oluyor lan? Yavuz yardım et Yavuz.
Öldük mü?
Tamam öldük de çok dondu ya, ne oldu? Pink mi? Yavuz'un M4A1 böyle. Bence güzel. Hani güzel gözüküyor. Ne hilesi oğlum ya. Dur şimdi aşağıdan mı gitse bak.
Hadi
Bam. Hı. Dikiş tutmaz. İnşallah aşağıda adam olur.
Yeşil noktalar biziz değil mi?
Yoktur. Hı. Adamların üstünde yeşil nokta varsa o biziz. Bir daha F'e bastım böyle. Bence güzel ya. M4A1 Lox'un artı altısı yeter ama. Bu destur. Lan bıç geliyor bana ya otur.
O hile çünkü.
Ama hile yok.
Hile değil.
Yok. Hileci yok diyorum, bu çocuk hala hileci var diye diyor. Ama yok o kaç yıl önceki şeydi. Yok galaktik var kilseyi. Niye ben böyle kötü oynadım ya? Kahrol düşman, al sana bu Allah. Gördüm seni. Nasıl kafa gitmedi?
Şu ana kadar Tolga abi çok iyi.
Ya delim. Abi nereden vurdun ya? Oyun kasıyor oyun. 1'e 5 oynuyorum, bir asist. Allah.
Bizim
Bizim köylü ama olsun.
Aynen daha çok eski.
Bak şimdi ben burada pusacağım. Geldi. Çıkma. Al sana bomba. Kahrol düşman. Al sana bomba. Şuradan çıkalım. Oğlum adam yok ya. Karşı rakip ölmediği için, bizimkiler de vuramadığı için onların base'ine gittim. Adamlar vallahi rahat rahat dolaşmıyor. Bak kasıyor ama sen de görüyorsun kasıyor.
Evet.
Şu an kaka gibi performans yapıyorum. Al içinde patlasın.
Nasıl?
Bombayı yemedim. Bizim setler kaka. Oğlum orada da pusmazsın ya. Oh be. Yerden silah yok, almak yok demedik. <laughs> Gittim oyunun en iyi 3. silahını aldım. Pref time.
Niye ben
Seninki bu daha iyi. Ama yerden silah almak yok demedik. Oh yeah, çılgın genç. Bam bam geliyor. Ah!
suya düşünce ölüyor musun?
Gördüğün gibi. Ben nasıl? Aa, adam bizim bezi. Selamünaleyküm kanka, ne haber? Allah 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 Allah. Oğlum bombaya öldüm. Zaten bombaya öldüm. Ya ben şimdi ne yapabilirim? Ya ben alırdım onu ya. Adamlar artı 6 M4 ne oynuyor? Biz ne bak. Üf, o tutsaydı. Hayaller hayatlar olurdu ama. Ve kolsuz time. Kolsuz time. Ah dur adam. Hop. Ne haber kolsuz time? Abi nereden vuruyorsun ya? Nereden vuruyorsun? Gördüm seni. Tatanı gördüm. Onu aldım. Yuhu, ikili kill, üçlü kill. Üçlü combo lan. Üçlü kill ne? Abi.
Biz oraya geliyoruz.
Bak burada da adam pusuyordu. Tam bunu vuracaktım. Dur lan onu patlatayım. Bak şimdi. Kar oldu düşman. Al sana bomba. Bomba atarken böyle yapıyorsun. Allah'ım inşallah bu bomba adamın kıçına girer deyip atıyorsunuz. Bak o adam ölmeseydi o bombaya ölmüştü. Bak şimdi bunu böyle fışın atmıyorsun. Sakın böyle bomba atmıyorsun. Bismillah deyip atlıyorsunuz. Atlamıyorsunuz. Oğlum bomba attın yalan kafama. Bomba attın yalan kafama. Kelle avcısı niye demedin? Çünkü kapattım. Bak burada adam vardı. Yokmuş. Yerden silah almak neyse hadi almayalım ya. Dur adam vardı ya.
Sen nasıl
Yukarıdan merdiven vardı, oradan inmişti. Kaç? 7 kill var.
Neyse ki bizimki işe yaradı ha. Bizimki olabilir.
Bak gördün mü az önce de böyle. Aha MPT 76 bu silah da alınmaz demeyin yani. Dur şimdi böyle. Selamun aleyküm, adım Azrail. Çok kötü oynadım. Ben normalde böyle değilim. Videoda kasıyor. Yoksa yani e-sporcuyum. Yok yok, şaka yaptım. O kadar da değiliz. Ne haber kanka? Ne haber? Öl daha.
Kaç tane var?
5 canı kalmış. 5. 5 canı kalmış.
Anladık da.
Bak şimdi bombayı alıyorum. 3, 2, 1, hashtag res.
Bizimkileri öldürebiliyor.
Dediklerimi yapın ama yaptıklarımı yapmayın.
Oğlum siz de bir yere gitmiyorsunuz ha.
Ha, bak şimdi adam var. Oğlum o kadar mermi sıktım. Bir tane de mi Allah'ın hakkı için gelmez ya. Bir tane yok. Bir tane mermi yok. O 10 kill. Bu kasmayla 10 kill yine az. Kaybederiz tabi. Takıma bak. Takımda ben varım. Tabi kaybedeceğiz. Şimdi Çukur'da da kötü oynamaya devam ki. Aslında çok kasmıyor ya. O bombayı attım, o bomba can almaz. Birinin o bak kasıyor kasıyor bana. Ben Mehmetçik Pro çektim. Mehmetçik Pro çektim. Üf, Emir'cimin de Mehmetçik Pro'su var ya. Bak şimdi attım bombayı, tamam mı? Demek ki orada kimse yok diyor. Bu çünkü bombayı yemediler. Ama geliyorsun bir bakıyorsun orada 10 kişi var. Evet, birazcık kolsuzluk yapmış olabiliriz ama öldük mü ölmedik.
Vallahi.
Bir şey olmaz. Abi şu Memoli Pro'nun güzelliğine bak. Şu ne ya? Bir de artı bir basmış. İşsiz. Yorumlar işsiz Emir. Hadi bir kill, hadi bir kill. Bir kill için popomu yırtıyorum ya.
Ben bu bir dakika arkadaşlar.
<laughs> Gel gel, nereye gidiyorsun?
Yastığı koyduk.
Bunun boyu kısa şimdi. Biz de altına yastık koyduk. Beğenmedi. Rahat olamamış. Olabilir. Olabilir. Bizimkiler yargı modu 10 yapıyor. Oy. O ölsene ya. Oy ya. Gördün mü?
Gördüm.
Evet ben de gördüm. Oyundan attı. Neyse hazır oyundan atmışken boş ver. Ben de zaten videoyu kapatacaktım şimdi. Yavut Allah ay çocuğun kafasına vurdum. Yavut Delim'le daha çok video istiyorsanız bak Yavut Delim gel yaklaş kalk kalk kameraya bak kameraya bak. Yavut Delim'le daha çok video istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ben yorumları açamıyorum, açmayı deniyorum ama açamıyorum. Neyse bunu niye söylediğimi de bilmiyorum. Bay bay.